Arkadaşlar ben Emir. Bugün sizinle birlikte e, arkadaşlar çözdüğüm yayınları size göstereceğim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle fotokopiden başlamak istedim. Şimdi size çözdüğüm bir fotokopiyi göstereceğim. Adı Bir Test. Görmüş olduğunuz gibi bu fotokopi çok kolay bir yayın. Ee, onun için aldım. Hani nasıl size söyleyeyim? Ee, soruları kolay, uzun değil, paragrafta değil. Yani kolay bir test. Yeni sisteme uygunmuş. Bir de Bloom Taxonomy's e, göre hazırlanmış. Ünite değerlendirme testleri de var. Müfredata tam uyumlu kazanım testleri ve yarı yıl ve yıl sonu değerlendirme testleri de var. Hani çok güzel bir test. Ben şu anda hani e, iki, iki testim falan kalmış. İşte onun için bunu tercih ettim. Şimdi diğer e, şeye geçelim. Bunu şuraya koymak istiyorum. Diğer foto, iki fotokopim var. Bu bunlar inkılap tarihini şey yapıyor. Milli uyanış yurdumuzun işgaline tepkiler, bir de e, bir kahraman doğuyor. Bunları da şunu yeni çektim. Bunu da önceden yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da önceden yaptım. Onun için hani bir sıkıntım da yok. Çok şükür hani L G S'de çok iyi hazırlanıyorum. Hedefim Beşiktaş Anadolu Lisesi. Ve arkadaşlar şimdi bu ikisi çok çok beni iyi dinleyin. Ve bu ikisi çok çok iyi. Ee, PISA Teams. Fen Bilimleri Yeni Nesil Soru Bankası'dır. Ee, video konu anlatımında akıllı tahtaya uyumlu dört boyutlu testler ve PISA seviyesinde sorular, akıllı optik değerlendirmeleri ve eğitimde dört ve dördüncü boyut gibi özellikleri var. Arkadaşlar analitik ve eleştirisel düşünme. Görmüş olduğunuz gibi bu testimi çok seviyorum ve görmüş olduğunuz gibi hepsini de çözmüşüm. Arkadaşlar ve diğer testimize geçelim. Diğer testimizin adı da Fen Bilimleri Soru Kütüphanesi. Alt başlıklar, süper test çözümlü, alıştırma uygulama, tarama testi, E B A pekiştirme geliştirme testleri var. Ee, bir de baştan sona e, her ünite sonunda öncelikle e, ünite değerlendirme sıralı tekrar olan testler varmış. Arkadaşlar bunları da hani çok e, seviyorum. Bir de flash animasyon var. Kavramlar sözlüğü gibi pek çok şey de var.
Ha, ne her neyse. Şimdi arkadaşlar ben geçeyim şu şeye. Görmüş olduğunuz gibi size de göstereyim. Şöyle bir fen testi. Çok güzel ve uyumlu bir testtir. Bunu da buraya bıraktıktan sonra şeye geçelim. Başat Yayınlarına. Başat Yayınlarında e, hani bu da normal seviyede. E, bundan sadece İngilizce İnkılap Tarihi ve Atatürkçülüğü aldım. İyi bir test. E, İngilizce soru bankasını size göstereyim. Böyle bir test. Görmüş olduğunuz gibi ben de çözdüm. Açıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben de çözmüşüm. Bir tane de İnkılap var. Bunu da size göstereyim. Başat Yayınları İnkılap Tarihi. Bu da görmüş olduğunuz gibi böyle. Bu da çok güzel bir e, çok güzel bir yayın arkadaşlar. Şimdi önemli yayınlara Arkadaşlar şimdi iki tane yayınım var. Derspektif'le e, hangisi de? Heh, Köşe Bilgi Yayınları. Köşe Bilgi Yayınları matematik, e, Türkçe, fen bilimleri var. Bu üçüsü çok güzel bir yayındır. Hem hem yani e, normal derece kolay, bir de zor seviyeleri var. Gittikçe zorlaşıyor zaten. Birçok alanınız da vardır. Bir de arkadaşlar matematik, e, Derspektif, e, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Türkçe, Türkçe e, neydi? Hibrit serisi soru bankası, fen bir de fen bilimleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu dörtlüsünün de özelliklerini şimdi size sayacağım. Tüm soruları çözümlü, kişiye özgü e-kitap, kazanım temelli başarı izleme sistemi. Şimdi arkadaşlar bu tüm soruları çözümlü dediği hani tüm soruları çözümlü şey mesela önceden çözülmüş değil. Hani çöz, çözmüşler, testten geçirmişler, hatalı bir sorusu yok, onu demeye çalışıyor. Kişiye özgü e-kitap, kazanım temelli başarı izleme sistemi, öğretmen ve öğrenci mobil uygulaması, soru ar- arşivleme uygulaması, bir de akıllı tahtaya uygun, uy- uygulaması var. Görmüş olduğunuz gibi Google Play ile App Store'dan bağlanabiliyorsunuz. İşte şimdi size birazcık da kitabı göstereyim, iç sayfalarını. Görmüş olduğunuz gibi ben hepsini çözdüm. Hani önceden çözümlü değil.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu testimizi buraya koyalım. Böyle çekelim. Ha. Ee, yeni nesil soruları var bu Köşe Bilgi Yayınlarında. M E B'in yeni tarz sorularıymış. Bir de arkadaşlar mesela yaptığınız sayfaları hani azalınca sizin motivenizi e, mesela testleri yaptığınızda azalttığınızda ya da sizin motiveniz yükseliyor. Onun için mesela çek, e, çek kopar gibi bir burada bir yazı yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi çek kopar. Bu yazının amacı da e, yaptığınız testleri rahatça koparabiliyorsunuz böyle e, mesela yarım yamalak kesmeden. Onun için çok güzel bir şey. Bunun da içini size göstereyim. Bir dakika matematiği göstereyim size. Ya da fen bilimlerini. Fen bilimleri daha iyi. Fen bilimlerini görmüş olduğunuz gibi ön kapağı böyle böyle sonra gidiyor. Burada İstiklal Marşı falan var. Burada da fen bilimleri testleri var. Görmüş olduğunuz gibi ben yapmışım hepsini. Görmüş olduğunuz gibi hemen yakından göstereyim size. Çok güzel bir testtir. Bunu da çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi en zor testlerimiz ve en sevdiğim inkılap tarihi. Bir de e, okuduğum ve size önerdiğim bir kitabı size göstereceğim. Şimdi o videoya geç. Evet arkadaşlar, yine tekrardan birlikteyiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimde fenomen kaynakları var. Başat Yayınları, pardon Gama Yayınları. Bu Gama Yayınları'nın dördü de yanımda, sadece İnkılap Tarihi fenomen e, yayın değil. Onun için hani inkılabı, inkılap birazcık e, diğer derslerden daha zor diyebilirim. Bu dört kitabı çok seviyorum ve çok zor. Hani size şimdi bir tane matematikten bir tane soru göstereyim hemen. Bunu benle kuzenim yapmıştı. Kuzenim e, çok zeki olduğu için hani görmüş olduğunuz gibi o bile çözemedi. Ben de, ben de hani yardımlar. Şu sağ tarafı ben yapmışım, sol tarafı o yapmış. Arkadaşlar işte bu, bu çözümde hemen bu soruyu bulduk. Çok zor bir test. Onun özellikle matematiğinde bir sayfada bir soru var. Hani onun için bir de Türkçe soruları paragraf. Şimdi size bir tane soru göstereceğim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir test, bir sayfa bir test. Burada sonra kolaylaşıyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın yine bir test. Bir sayfada bir test. Burada iki sayfa, bir sayfada iki test. İşte öyle para, bu paragraf soruları. Bunu da çok seviyorum. Bir de şu inkılap tarihini Şu inkılap tarihini birinize ara, birine çekiliş yapacağım ya da kuzenlerimden birine vereceğim. Çünkü bunu kullanmadım hiç e, ama zor gerçekten de. Bunun yedeği benim arka odada, gerçekten çok zor arkadaşlar. Onun için bundan bir tanesini hediye edeceğim size. Ya da kuzenlerimden bir tanesini vereceğim eğer kanalım büyük olursa. Bir de fen bilgileri var. Fen bilgileri de fen bilimleri de çok e, zor bir yayın. Görmüş olduğunuz gibi bu da uzun bir, bunun da uzun soruları var. Bir sayfada iki test. Hani L G S'de de zaten böyle çıkıyor yeni nesile göre. Arkadaşlar şimdi size kitaplarımı ta-, e, tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi e, bu adı neydi? Hız Yayınları. Hız Yayınları'nda bir tane inkılap tarihi var. Bunu çok beğeniyorum ve bunun arka sayfasında da seni motive edecek karikatürler yapmışlar. Tabii bunun e, diğer serileri de var ama ben en çok bunu beğeniyorum. Arkadaşlar e, hem anlatıyor, mesela sol tarafında görmüş olduğunuz gibi mesela ilk sayfası anlatıyor full. Sonra son görmüş olduğunuz gibi yine anlatıyor ve şimdi de sorulara geçiyor. Etkinlik. Sonra çoktan seçmeli sorular. Görmüş olduğunuz gibi burası da etkinlik. Sonra çoktan seçmeli sorulara devam ediyor. Sonra tekrar bir konu, yine tekrar aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer e, şimdi evet arkadaşlar şimdi size e, okuduğum ve tavsiye ettiğim bir e, kitabı göstereceğim. Bu, bunun adı Saklı İpucu. Belki birçoğunuz okumuştur ama size bunu tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir e, kitap. Matematik kitabı. Yani okuma kitabı. Görmüş olduğunuz gibi burada da büyüteçler falan var. E, Miras diye bir tanesi. Hemen size özetini okuyayım. Şifre bilimci dedektifi Milas ve asistanı süper zeka Engin Ar iş başında. Bir e, mak, e, maktulün son anlarında katiliyle oyun oynamasına mümkün mü? Eğer bu kişi çok zeki bir matematik öğretmeni ise evet mümkün. Yani burada bizden bahsediyor. İntihar süsü verilmiş gizemli bir cinayet, şifreli notlar, çözülmeyi bekleyen zeka oyunları ve çok daha fazlası. Dedektif Milas'tan önce şifreli soruları çözüp katil bulabilirsin, bulabilir misiniz? Öyleyse şifrelere örü, örülü bir dünyaya davetlisiniz diyor. Hani çok güzel bir kitap. Ben bunu çok beğeniyorum. Görmüş olduğunuz gibi resimler de var. Bakın buradan ilk önce burada özetini gösteriyor size. Film gibi. Sonradan konulara dalıyorsunuz. Hani öyle söyleyeyim size.
Ve buradan işte Tonguç Akademi'den aldığım iki tane kaynak var. Diğerleri odamda, hani onları göstermek istemedim. Ee, test çözmek sanattır. Testoloji. Benim e, yazılarla aram kötüydü. Bunu aldım. Okudum ve şimdi yazılarla aram iyi. Gerçekten de çok iyi bir kitap. Bir de Hacı var. Bunu bunu çok seviyorum. Hacı çok iyi bir kitaptır. Hani iyi, hani ben okuyorum. Güzel yani. Birçoğunuz beğenmemiş, yorumlardan okudum ama ben beğendim.
Evet arkadaşlar,
Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geleni yaptım bu videoyu güzelleştirmek için. Ee, size testlerimi ta tanıttım. Ee, hani her şey için çok geç değil. Ee, koronavirüsünden dolayı hani bir ara tatil de geldi. Onda kendinizi geliştirebilirsiniz. Zaten e, ben onunla, onun için de bir video hazırlıyorum şu anda siz bu videoyu izlerken. Ee, ben e, hani bu testleri alırken emin olabilirsiniz. Çünkü ben bu testleri hani kuzenlerimden öğrendim. Çok çalışkan kuzenlerim var. Bir gün belki kuzenimle de video çekebiliriz. Ee, hani çok e, zeki kuzenlerim var. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.